Merhabalar arkadaşlar. Yine bir ikiz alev, <laughs> evet ikiz alev konusuyla karşınızdayım. İkiz alevine kavuşan ve bu yolculukta olan değerli dostlar, size neden bir ikiz alev verildi? Diğer parçanız verildi. Hiç düşündünüz mü? Aslında bu duruma, bu kadar hani kendi tarafınızdan baktığınız zaman çok acı verici deneyimler yaşadığınızı söylediğiniz, bu kadar sıkıntılı bir sürecin içinde kavrulduğunuzu söylediğiniz bir durum, niçin maruz bırakıldınız buna? Bunu tüm videolarımda anlatmaya çalışıyorum aslında. Her konuştuğumda, burada her bir bu ikiz alev durumu şifalandırma yapmaya çalıştığımızda anlatmaya çalışıyorum. Bunun ne kadar özel, ne kadar <clears throat> bir üst boyuttan bir görev olduğunu, ama bakıyorum ki yani bu çok anlaşılmamış. Yani gerçekten burada bir idrak yok. Şimdi ikiz alev yaşayan, ikiz alev aşkı yaşayan, bu beşeri bir aşk değil. Bu dünyasal bir aşk değil. Burada gene söylüyorum, defalarca söyledim, tekrar söylüyorum. Burada yaratıcının aslında ön safhaları sürmeye çalıştığı, kendinizi büyük kumandanlar gibi düşünün. İkiz alev yolculuğunda olan dostlar, sizler savaşın içinde, savaşın ön saflarında bulunması gereken büyük kumandanlarsınız. O güçlü strateji uygulayan, <clears throat> güçlü savaşabilen, elindeki en güçlü silahını iyi kullanabilen sizler ön safhalarda duracak, savaşın önlerinde duracak ve arkadaki orduya, halka, insanlara bunu anlatacak, idrak ettirecek ve bu taktiği uygulatacak insanlarsınız, komutanlarsınız, kumandanlarsınız. Bunun gibi düşünün. Karanlığa açılmış bir savaş var. Karanlıkla ışığın bir savaşı var. Ve burada ikiz aleviyle karşılaşmış, ikiz alev durumu yaşayan sevgili dostlar, bunu bir beşeri aşk gibi çok üzülüyorum, kavuşamıyorum, çırpınıyorum, acılar içindeyim gibi indirgemeyin, aşağı indirgemeyin. Bunu basite indirgemeyin. Bu olay, bu her yanmanız, her üzülmeniz, her o ateşin içinde kavrulmanız sizin pişip büyümeniz için, sizin içinizdeki o mücevherin, o gücün, onun dışarıya çıkabilmesi için. Ya bunu bir idrak edin artık. Ya burada niçin yanıyorsunuz siz bu kadar? Bu yanmanın sebebi ne? Altın işlenmeden altın olabiliyor mu? Madeni bir düşünün. Madenken nasıl mücevhere çevriliyor? Nasıl değerli bir taş oluşuyor? Nasıl altına dönüşüyor? Buradaki zahmetli süreci bir düşünün. Sizler tabii ki bu süreçte zahmet çekeceksiniz. Tabii ki yanacaksınız, pişeceksiniz ve bunların hepsi de özel bir durum.
Kendinizi lütfen farkına varın artık. Yani sizin bir an önce bu durumu ele alıp elinizdeki o güçlü silahı artık çıkarmanız, kullanmanız gerekiyor. Ama bakıyorum ki herkes daha beşeri tarafında bu işin. Ya siz o güçle dünyayı düzene sokacak frekansa, enerjiye sahip olacaksınız. Hala niçin daha alt seviyelerden bakıyorsunuz bu duruma? Burada sizin diğer parçanız, <clears throat> sizin diğer ikiz aleviniz olan diğer parçanız, her defasında söylüyorum, sizin diğer bir uzvunuz gibi. Siz müsaade etmeden o uzvunuz hareket etmez, edemez. Nasıl ben hareket ettiriyorsam bu elimi kolumu, buna komut verdiğim zaman bu oluyorsa, sizler için de öyle. Yani bu durumun içine düşmüş ve bu kendindeki farkındalığa erişmiş, kendinin yaşadığı durumun ikiz alev olduğunu anlamış bireyler için söylüyorum bunu. Burada farkındalığa erişen, durumu anlayan ve bu durumu çözmeye uğraşan taraf komuta taraf. Ve diğer taraf sizin parçanız. Yani şöyle düşün, öyle olmasa o diğer taraf bu arayış içine girerdi. Bu nedir benim yaşadığım durum diye. Sizler onun diğer parçası olarak kalırdınız. Ama şu anki bunu dinleyen taraf sizseniz şayet, demek ki komuta sizde. Sizin diğer uzvunuz o taraf. Size ait olan parçanız o taraf. Lütfen bunu iyi ayrıştırın artık. Bunu iyi anlayın. Ve burada sizin istemediğiniz bir durumu ikiz aleviniz size yaratamaz. Sizin istemediğiniz bir şeyi ikiz alevinizde yaşamazsınız. Buradan sizden giden enerji neyse diğer tarafı kaydırır. Sizden giden enerji kötüyse diğer taraf dengesizlik yapabilir. Sizden giden enerji çok yüksek denge enerjisi ise, sevgi enerjisi ise çok güzel dengeye geliyor tarafta. Yani burada eğer ikiz alevinizle sorun yaşıyorsanız tamamen size ait. Sizin duygularınızın tam oturmadığından, sizin bu durumu tam içselleştiremediğinden, sizin bu durumu tam anlayamadığınızdan kaynaklı, sizdeki o gelgitlerden kaynaklı diğer tarafta sekteye uğruyor. Diğer tarafın dengesi de kayıyor. Eğer siz durumu tam idrak edip evet ben güçlü bir savaşçıyım ve şu an bu savaşta en önde safhada olmam gereken bir komutanım. Ve bu benim elimdeki bu sevgi, bu aşk, buna ne derseniz deyin, <clears throat> elimdeki silahım, bu benim silahım. Yani şu anki karanlıkla yapılan savaş topla, tüfekle, kılıçla, kalkanla olmuyor dostlar.
Maalesef ki şu an zihinlere yapılan bir savaş var. Şu an insanların algısına yapılan bir savaş var. Sizin özellikle tekrar vurguluyorum, ikiz alev yolculuğunda olan ruhlar, sizlerin bunu şimdiye kadar çoktan idrak etmesi gerekiyordu. Ve gerçekten eline verilmiş o silahı artık kınından çıkarıp kullanmaya başlaması gerekiyordu. Hala niçin kınında bekletiyorsunuz siz o silahı? Birçoğunuz bunun farkında bile değil, değil mi? Elinize verilen o silahın farkında bile değilsiniz. Size ne verildi? Siz niçin ikiz alev olarak seçildiniz? Neden? Neden siz? Başkası değil de neden siz? Çünkü güçlü ruhlarsınız. Çünkü başka insanlara da o içinde bulunduğu, sizin içinizde olan ve yaratıcının sizi hırpalayarak çıkartmaya çalıştığı, sizi işleyip de o mücevheri çıkartmaya çalıştığı gücünüz var ya, işte o gücü siz kendi olduğunuz yerde bu savaşa bir katkı olarak, insanlara bir katkı olarak enerji bazında ve o zihine yapılmış saldırılara bir temizleme, bir dengeleme, düzenleme olarak akıtmanız gereken elinizdeki o gücü niçin tutuyorsunuz hala? Sizler niçin hala daha beşeri tarafından bakıyorsunuz bu olaya? Burada ikiz alevimle kavuşamadım. Burada ikiz alevimle şöyle sıkıntılar yaşıyorum. İşte bu süreç çok ağır, çok acı. Tamam, bunları söyleyin. Bunun içine yeni düştüyseniz tabii ki söyleyin. Ama uzun zamandır bunun içinde olan artık o değerli canlar, sizlerin bu durumu idrak etmeniz lazım. Yani burayı çok uzattınız. Bu sürenin bu kadar uzamaması gerekirdi. Uzun zamandır siz bir ikiz alev durumunda iseniz ve siz hala daha normal bir aşk gibi bakıyorsanız buna, ah yandım, bittim, kavuşamadım, öyle oldu, böyle oldu diyorsanız daha siz bir şeyi idrak edememişsiniz demektir. Bu durumun içine yeni düşenler için demiyorum. Elbette ki o yönü düşen insan, içine yeni girmiş bu enerjinin içine, o kendini önce bir oturtana kadar tabii ki sıkıntısını yaşayacak. Bunun ne olduğunu idrak edene kadar, bunun ne kadar büyük bir görev olduğunu. Bu bir görev. Evet, bu bir görev. Bunun altından başka bir şey aramayın. Birçok kişi belki de ikiz aleviyle kavuşamayacak. O kavuşmayı yaşadıktan sonra o ayrılış olacak. Hani buradaki niçin kavuştuk ve niçin ayrıldık diye düşünüyorsanız şayet, Sizin kavuşmanız aslında ruhani boyutta. Sizin içinizdeki gücün, içinizdeki yetilerin, spiritüel gücün, manevi gücün, ruhani gücün uyanması için de o kavuşma. Ve bu kavuşma ruhsal boyutta olur dostlar. Önce öyle olur. Gözler birbirini gördüğü anda o ruh tamamlanmış olur ve sizin içinizde uyuyan güç uyanır. Uyanışa geçer. O tamamlanma olduktan sonra sizin şöyle düşünün. Çok güçlü bir ordunun başında kumandansınız ve elinizdeki bütün atınız, silahınız, kılıcınız, kalkanınız, baltanız, neyi kullanıyorsanız orada bunlar hepsi alındı sizden ve siz tek kaldınız. Artık altınızda at yok. Savaşacağınız silahınız da yok. Siz tek uzun zaman bu şekilde yaşadınız diyelim. Ve öyle bir zaman geldi ki size o bütün elinizden alınan silahlarınız ve altınıza her yere gidebileceğiniz atınız verildi. İşte şu an öylesiniz. O kavuşma yaşandığı anda o güçlü kumandanların tekrar uyanması gerekiyordu. Nerede o güçlü kumandanlar? Hala niye uyanmadınız? Daha hala niçin bunu öyle oldu, böyle oldu, şu şekilde acı çekiyorum, bu şekilde böyle ızdıraptayım diye beşeri bir durumdan bakıyorsunuz buna. Evet, ızdırap çekeceksiniz. Pişmeniz gerekiyor burada. Şekillenmeniz gerekiyor burada. Ne kadar çok pişerseniz o kadar çok içerideki mucizeler açığa çıkacak. O kadar çok o sakladığınız güç açığa çıkacak. Bunu acı çekmeden, pişmeden, olgunlaşmadan bu evreye gelemeyeceksiniz. Bu süreç bu yüzden. Bazınızda uzuyor bu süreç, bazınızda daha çabuk yerleşiyor. Ha, o uzayanlar niçin uzuyor derseniz arkadaşlar, siz ne kadar çabuk idrak ederseniz bu durumu o kadar çabuk düzelir. Siz idrak edemediğiniz için bu durumun içinde debelenip duruyorsunuz. Bu duruma normal baktığınız için debelenip duruyorsunuz. Bu olay farklı bir şey. İkiz alev durumu çok farklı bir şey. Dünyanın enerjisine katkınız olması için size verilmiş bir görev bu. Artık uyanın. Lütfen uyanın artık. Yani bir an önce bu kendi içinize dönün. Tamam, benim ikiz alevimden karşılaştım. Acılar yaşadım. Onu acılar yaşattım, o bana yaşattı. Kavuştuk, kavuşamadık. Öyle oldu, böyle oldu. Bu sıkıntıların hepsini bir kenara atın artık. Bir bırakın. Ve bunun bana getirisi neydi? Bunun bana faydası neydi? Bunun bendeki değişimi neydi? Buna odaklanmanız gerekiyor şu an. Evet, kendinize dönün. İçinize dönün. Ben bir ikiz alev durumu yaşadım ama bu bana ne kazandırdı? Bu bendeki neleri uyandırdı? Ha, ben eskisi gibi değilim artık. Ben çok güçlü olduğumu fark ettim.
Benim duru görüm daha çok açıldı. Yeteneklerim daha çoğaldı. Artık farklı bakıyorum. Eskisi gibi değilim. Hoşgörü, merhamet, sevgi, farkındalık, bilinç, birlik olma, ayrıştırmadan birlik olmayla alakalı bütün duygularım, yetilerim ortaya çıktı. Bunları demeniz gerekiyor şu an. Sizin bunları fark etmeniz, bunların üzerine konuşmanız, bunların üzerine sorular sormanız gerekiyor şu an. Yani şu an artık bunları konuşuyor olmamız gerekiyor. Yok ben ikizalevimle bu kadar acı yaşıyorum, bu kadar sıkıntı yaşıyorum, bunun sonu ne olacak diye değil de evet ikiz alevimden çok acılar yaşadım ama bunun bana katkısını ben fark ettim hocam demeniz gerekiyor. Ne kadar çok içimdeki gücü görmemi sağladı. Evet, o yanmalarım, o pişmelerim, o ağlamalarım, o acı çekmelerim benim kendimdeki, içimdeki mücevheri ortaya çıkarmamı sağladı. Ve bunu bütün dünyaya akıtmam için neler yapmam gerektiğini idrak edeceğim seviyeye getirdi beni. Beni, yetilerimi güçlendirdi. Ben artık çok farklı bakıyorum. Her insanın birbiriyle nasıl bir bağlantıda olduğunu, birbirini nasıl tetiklediğini, her duygunun, hani bu domino taşı gibi, kelebek etkisi gibi düşünün. Ve sizler en ön safhada olmanız gereken bir durumda iken, burada o kadar çok güçlü bir etki yaratacaksınız ki siz bu şekilde bakmaya başladığınızda. Ne kadar güzel o sevgi pınarıyla, o sevgi ırmaklarıyla dünyayı yıkayacaksınız. Dünya dengeye gelecek. Başka insanların içindeki öfkeler, o başka insanlar içindeki hırslar, şimdi birbirini yemeye uğraşan, sürekli sürekli öfkede takılı kalmış, hırsta takılı kalmış insanların o kalplerini yumuşatacaksınız. O kalplerine sevgi atacaksınız. Sevgi tohumları ekeceksiniz. O taşlaşmış kalpler pamuk gibi olmaya başlayacak. Buz tutmuş kalpler erimeye başlayacak sizin bu akıttığınız sevgiyle. Dostlar yapmayın artık. Bir an önce farkınıza varın kendinizin. Lütfen, lütfen ama. Siz burada ikiz alevinizi alıp lay lay lom yaşamayacaksınız. Siz ikiz alevinize kavuşup kapıları kapatıp içeride aşk yaşamayacaksınız. Böyle bir beklentiniz varsa bundan vazgeçin. Siz o ikiz alev kavuşması ile dünyanın kirini temizleyeceksiniz. Siz o ikiz alev kavuşması ile bu yaydığınız enerji, bu yaydığınız sevgi enerjisi ile insanlardaki hırsı, taşlaşmış kalpleri, buz tutmuş kalpleri yumuşatacaksınız. Sizin göreviniz bu. Siz niçin hala daha sadece bireysel olarak kendinizden bakabiliyorsunuz bu duruma? Neden?
Neden bunun farklı bir durum olduğunu anlayamıyorsunuz? Anlamış olsanız şu an enerjiler de daha güzelleşecek. Frekansımız da yükselecek. Her yerden sürekli sürekli insanların birbirlerine öfke saçtıklarını görmeyeceğiz. Daha güler yüzlü insanlar, daha tebessümlü insanlar, pozitif enerjiyi taşıyabilen ve buna geçiş yapmış insanları göreceğiz artık sağımızda solumuzda. Hani bunu nereden anlayacağız? Biz bu durumu nasıl fark edeceğiz diyorsanız şayet içinizden, artık o silahları kınından çıkarıp kullanma zamanı dostlar. Bir an önce farkına varıp durumunuzun, burada ne yapabilirim? Misal benim danışanlardan biri sormuş. Ben bu ikiz alev durumunda şu an çok zordayım. Yardım et hocam demiş. Şimdi kendisinin evli olduğunu, ikiz alevinin de evli olduğunu, aslında çok zor bir süreçte bu ikiz alev aşkını yaşadıklarını ve burada tıkanıp kaldığını söyledi bana. Şimdi deminden beri anlatıyorum bakın. Burada bu danışanım ne yapıyor? İkiz aleviyle kavuşmayı mı bekliyorsun? Ne yapmayı bekliyorsun? Bu ikiz alevi sana niçin verildi? Sen kendindeki gücü fark etme için verildi. Hem karşı taraftaki bedenini, aslında hani diğer taraftaki beden şu an erilde mi, dişilde mi, hangi bedende dünyayı deneyimliyorsa diğer parçan, hem onu güçlendireceksin hem kendini güçlendireceksin ve bizim nasıl bir faydamız olacak dünyaya? Biz böyle bir görevden geldik. Evet. Bizler unutulmuş sevgiyi tekrardan yeşerteceğiz. Bizler unutulmuş insanlığı tekrardan ayağa kaldıracağız. Hoşgörüyü, merhameti, sevgiyi, farkındalığı, bu güzel duyguları tekrardan insanların içinde yeşerteceğiz. Bizim görevimiz bu. Bu şekilde bakmaya başladığınız anda bile siz o hayatınızda sorun diye baktığınız olaylar, içinden çıkamıyorum, bocaladım, ne yapacağım dediğiniz olayların hepsi çekilip gidecek. Çünkü sizler daha 3. dünya enerjisinden bakıyorsunuz bu duruma. Maalesef ki. O yüzden içinden çıkamazsınız. Bir Arap saçına döner o durum. Dolaşır kalırsınız. Dostlar, bu konu ile ilgili daha çok anlatım ve video çekmek istiyorum. Çünkü gerçekten o biz istediğimiz farkındalığı yakalayamadık. Daha çok farkındalık, daha çok bilinç olması gerekirken gözlemlediğim kadarıyla herkes bu durumu bir beşeri aşk gibi anlatıp bir beşeri aşk gibi içinde kavrulup yandığının acısına takılı kalmış durumda. Ben bu acıyı niçin yaşıyorum? Bu bende neyi uyandıracak? Hangi güçlerimi bana veriyor tekrardan diyen yok. Bu cümleyi duymuyorum hiçbirinizden. Lütfen yapmayın.
Lütfen yapmayın arkadaşlar. Bir an önce farkınıza varın kendinizin. Evet dostlar, gene çok fazla konuştuk. Konuşulması gereken her ne varsa dilimizden döküldü zannedersem. Bir hata, kusur işlediysek affola. Sizleri anlıyorum. Sizleri gerçekten iyi anlıyorum. Ama bir an önce siz de kendinizi anlayın. Farkına varın. Kendinizin farkına varın ve görevinizin başına geçin dostlar. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın.